Estağfurullah. Peygamber aleyhissalatu vesselam kavmini alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye şikayette bulunuyor. Ya Rabbi diyor, bu Kur'an'ı kavmim mahcur bıraktı, terk etti. Allah Azze ve Celle buyuruyor. وَقَالَ الرَّسُولُ وَقَالَ الرَّسُولُ Ya Rabbi inna kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mahcûrâ. İnna kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mahcûrâ. İnna kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mahcûrâ. Resulullah dedi ki, o hak ve batılı birbirinden ayıran Resul dedi ki, o adaleti tamamlamak için gönderilen Resul dedi ki, o son tuğlayı katmak için gönderilen peygamber dedi ki, usvetun hasene, adım adım izlenilecek, yolu izlenilecek peygamber dedi ki, Ya Rabbi, ey Rabbim, inna kavmi ittehazû hazel Kur'ane mahcura. Şüphesiz ki benim kavmim Kur'an'ı mahcur bıraktılar, terk ettiler ya Rabbi. Subhanallah. Biz de peygamberin dava açacağı, peygamberin Allah'a şikayet edeceği insan taifesinden, insan grubundan olmak istemiyoruz. O halde dedik ki biz Kur'an'ı terk edenlerden değil, Kur'an'ı başımızın üstünde tutanlardan olacağız. Bizler Allah'ın Resulü'nün yolundan gidenlerden olup ve Allah'ı sevdiğimizi kanıtlayacağız dedik. Buna baş koyduk. Ne yapmamız gerekiyor? Kur'an'ı elimize alalım. Kur'an'ın sayfalarını açalım. Ama kardeşim okumadan önce bir dakika dur. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle buyuruyor. فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللّٰهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. Estağfirullah. Kur'an okuyacağın zaman فَاسْتَعِذْ billah, Allah'a sığın. Ve mineşşeytanirracim, kovulmuş ve taşlanmış olan şeytanın şerrinden alemlerin Rabbi olan Allah'a sığın. Neden? Çünkü şeytan bizim ayetleri fehmimizde, basiretimizde bir kapalılık, bir şüphe getirir ve yanlış anlarsak o ayetleri, işte o zaman biz hüsrana uğrayanlardan oluruz. Onun için Kur'an okumadan önce festaiz billah, alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmamız gerekiyor. Peki biz nasıl bir kitapla karşı karşıyayız? Yani bu kitap bize ne gibi bir sorumluluklar yüklüyor? Farkında mıyız? Kardeşlerim, burada Allah Azze ve Celle'nin bir emsali, bir örneği ve bir de bize O sorumluluğu hatırlatan bir beyyinesi var. Allah Azze ve Celle buyuruyor. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ. Şayet biz indirmiş olsaydık bu kitabı, bu Kur'an'ı dağlara, ala cebelil lera'aytehu haşiyen mutasaddiyen min haşyetillah. Şayet indirmiş olsaydık bu kitabı dağlara, subhanallah, mutasaddiyen min haşyetillah, Allah'ın korkusundan paramparça olduğunu görürdün. Ve tilkel emsalu nedribuha. İşte biz emsalleri böylece veriyoruz ki insanlara, linnâsi leallehum yetefekkerun. İnsanlar düşünüp, öğüt alıp ibret alsınlar. Hayatlarını bununla düzenlesinler. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin kitabını terk edenlerden değil, Allah'ın kitabının sorumluluklarını sırtına yüklenen ve bu vesileyle de Allah'ın rızasını kazananlardan olmayı ve olmanızı Allah'tan diliyorum. Allah Azze ve Celle benden bu ameli kabul etsin. Sözümü anlaşılır kılsın. Amele dönüştürmeyi bana ve diğer insanlara, kardeşlerime nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Esselamu Aleyküm.